Hoş bulduk. Ne var ne yok? Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Şöyle gideceğiz galiba.
Kürşat Engin Özcan'a ben başkanım demiyorum, bir abim diyorum ya. Bizim en zor zamanımız buraya yetişti. Buradan daha önce sütçüler, kadınlar da karşıya, ellerine süt bidonlarından karşı geçiyordu. Buraya süt aracı girmiyordu. Bu yolun sayesinde herkesin kapısının önünde süt toplanıyor. Ondan sonra okul talebeleri, demirciler taşımalı olduğu için okulumuz, servis minibüsleri geliyor. Allah bin kere razı olsun Kürşat Başkanımızdan.